Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bilmemiz gereken önemli şeylerden birisi PDF ve Word dosyaları. Şimdi PDF dosyalarında biz oynama, düzeltme, silme hiçbir şekilde bir değişiklik yapamıyoruz. Şimdi mesela örneğin bu indirdiğimiz dosyaların çoğu zaten PDF oluyor. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu resmi yazıların geneli bu şekilde. Şimdi mesela bunu silemiyorum. Ki hiçbir düzeltme yapamıyorum. Mesela bu form 1, yeni yayınlanan form 1. Burada düzeltme falan hiçbir şey yapamıyorum. Ancak bunu ben ne yapacağım? Bunu ben kullanmak istiyorum. Buraları doldurmak istiyorum. Mesela yazı yazmak istiyorum. Belki birçoğunuz karşılaşmıştır. Yapamamıştır. Şimdi bunu Word'e çevirmek lazım. Yani bu şu anda resim gibidir. Yani çektiğimiz bir resim gibidir. Bunun üzerinde oynama yapılmaz. Ancak bunu Word'e çevirdiğimizde istediğimiz şekilde düzeltme, silme, ekleme yapabiliriz. Şimdi onu göstereceğim. Onu da internette programlar var veya normal siteler var. Sitelerden yapabiliriz. Çok basit, hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, burada normal Chrome'da veya normal bir tarayıcıda burada PDF Word'e çevirme yazsak zaten karşımıza bir sürü sayfa geliyor. Burada ben genelde burada çeviriyorum. Size artık hangi sayfa kolaysa oradan yapabilirsiniz. Bu ücretsiz. Buraya tıklayabiliriz. Tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa gelecektir. Burada istersek üye olabiliriz. Burada hesap açarız, üye oluruz. Ona gerek yoksa direkt buradan biz ne yapacağız? Buradan şimdi biz dosya seçeceğiz. Yani hangi dosyayı biz PDF çevireceksek buradan seçeceğiz. Şimdi ben burada tıkladığımda karşımıza dosyamız gelecektir. Oraya tıkladığımızda karşımıza bu seçenek gelecek. Burada bizim dosyamız nerede? Ben genelde masa üstüne atıyorum. Mesela benim şu anda masa üstünde bu form 1, form 2, form 3 bunlar mesela koymuşum. Buradan diyelim form 1'i seçiyorum. Hemen seçtikten sonra buraya tıklıyorum. O artık kendisi yükleyecek. Şu anda burada. Evet, şu anda bizden mesela iki tane seçenek var. Biz ne yapacağız? Word'e çevireceğiz. Ya da taranan belgelere dönüştürme falan var burada. Bize lazım olan şu anda taranan sayfalar resim olarak görünecek demiş. Yani Word'e dönüştürecek. Hemen Word'e dönüştürüyoruz. Tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada tarama yani çevirme bittikten sonra dosyamız bu şekilde gözükecek. Burada biz ne yapacağız? Dosyamızı bu sefer indireceğiz. İndir deyince o kendisi zaten indirecektir. Evet, burada indirdi. Evet, şimdi dosyamız indi. Burada artık Word'e çevirdi. Şimdi istediğimiz şekilde silebiliyoruz. Buradan yazı ekleyebiliyoruz. Daha önceki yani o şeyde gördüğümüz PDF'de gördüğümüzde mesela şu şekilde mesela bu çizgi oynamıyordu, sabitti. Ancak burada şu anda ne biz yazabiliyoruz mesela. Sabit değil. Mesela tarihi değiştirebiliyoruz, ekleyebiliyoruz. Word dosyası bu şekilde. Yani sizler de bu şekilde PDF dosyalarınızı bu şekilde Word'e çevirebilirsiniz. Ancak dikkat edin, resim olmayacak. Yani telefonla çekilen resimler olmaz. Bozuk çıkar. Bu şekilde Word varsa, yani kullanmak istediğiniz bir Word dosyası varsa yapacaksanız PDF'yi önce oradan çevirip daha sonra bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu normal bazı programlar var. Telefonda da oluyor. Telefonda da çevirebilirsiniz. Programları indirerek yapabilirsiniz. Ancak bilgisayarda bu şekilde yapılıyor. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Çünkü bu normal sınav yaptığımız zaman işe yarayacaktır veya öğrenci dosyaları, formları falan doldururken işimize yarayacaktır. Çünkü birçok şey, birçok dosya PDF halinde ve biz bunları kullanamıyoruz. Bu şekilde çevirdikten sonra çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.